Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün köydeyiz. İnternet falan da çekmiyor burada. Yani kendi kendimizi eğlendirmeye mecbur kaldık gibi bir durumdayız yani bugün. Onun için ben de böyle bir gene amatör <laughs> bir video çekmek istedim. Hadi zoomlanalım o zaman kardeşim videoya. İlk yaptığım beste bu. Amatörün amatörü yani. Yani hep de amatör olarak gidecek herhalde ya sonuç olarak. Bestem şöyle. Çalışıp yaptın kas, düşmanların değil küfpas. Bunların hepsi full as, düşünme söyle pas. Tanımazlar sana şans, tek başınasın az. Olmamış sana bu tarz, olmalısın kurnaz. Dans edeceksen önce yere sağlam bas, yoksa olursun enkaz. Derler mezarını kaz, silahlar patlamadan önce verilir infaz. Çoğu az, tek fazla annen feryat. Hiçbir şey göründüğü gibi olmaz. Havalarda sıcak ama mevsim değil yaz. Söylediklerim aklına yaz ya da yazma. İsmim Zafer, bunu büyük harflerle yaz. <laughs> Bra!